Herkese merhaba arkadaşlar. Ademine hoş geldiniz. Bütün gün yağdı, gürledi, afan tufan esti. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım nasıl bir gün? Fırtınalı, felaketli bir gün. Allah'tan inşallah kimsenin malına, mülküne bir zarar gelmemiştir. Hastanemizin çatısı uçmuş, kırılan ağaç dalları yolları kapatmış. Yollar dere olmuş, taşmış. Ben de şu an yağmur yağmıyor ama risk almak istemedim. Motoru klinikte bıraktım. Ama gerçekten içimde orada kaldı. Şu yağmurda da binmek isterdim şayet. Yarın sabahleyin çocukları bırakmayacak olsam mutlaka motoru kullanırdım. Ama maalesef yarın çocukları bırakacağım. O yüzden riski almak istemedim. İnanılmaz bir gündü. Bir kış içerisinde yaşanılacak nadir afetli günlerdendi yani. Evet, Hero 4'ümüzü de aldık ama şöyle adam akıllı bir kullanamadık. Bugün sabahleyin onunla bir çekim yaptım. Sizlerle paylaşacağım. Hero 3 ile yaptığım çekimlerle de kıyaslarsınız. Görüş açısı gerçekten farklı. Video kalitesi de farklı. Bu gerek sensöründen artık gerek işlemcisinden her neyse. Hero 4 güzel kamera. Hala güncelliğini koruyan bir kamera. Artı ses kaydı alırken mikrofon girişi için kullanılan aparat da Hero 5'ten sonra biliyorsunuz bir aparat çıkarttılar. Maalesef şu an hala fiyatları 800-900 liralarda. Ama Hero 4'te hala 80-90 liralık bir aparatla harici mikrofon bağlantısı kurabiliyorsunuz. Uzaktan kumandamız da var. Aktif çalışıyor. O da güzel bir özellik. Ama onu da şöyle ağız tadıyla henüz kullanamadım yağmurdan, afandan, tufandan. Bakalım bu gece de yağar gürler. Yarın muhtemelen gene kapalı ve hafif yağmurlu olacak. Ondan sonra arada bir gün nefes alıyor. Muhtemelen ondan sonra da ne başlar biliyor musunuz? Yükseklere kar yağar. Onun soğuğu başlar Antalya'mızda. Meşhurdur. Saklıkent'e falan, Isparta'ya kar düşer. Akseki'ye falan kar düşer yüksek bölgelere. Ondan sonra onun ayazı bir iner buraya. Uf, çelik. Çelik yani. Dostum sen ne yapıyorsun ya? Hard diye yola çıkıyorsun, mola çıkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Böyle bir park etme var mı ya? Neyse.
Burası da eski sanayi göleti. Her zaman böyle yağmur yağınca burası göl olur. Bak şimdi hop. Offroad yapıyoruz sanki. Gölden geçtik. Bak böyle motorları ıslatmamak lazım. Geçen gün beni birisi ıslattı geçti düşüncesiz. Bak ben motora bindiğim için empati yapabiliyorum. En azından motora binmeyen, araç kullanan insanlar varsa beni izleyen empati yapsınlar. Geçen gün beni ıpıslak yaptı geçti bir tanesi. Bak ben şimdi düşündüm adamı, yavaşladım, uzaklaştım. Ya yanınızda bir yaya, bisikletli, motorlu varsa rica ediyorum lütfen. Heh. Bu ağaç yıkılmış. Görüntüde mi bilemiyorum ama ağaç bak. Bu ağaç büsbütündü. Altına da araba koyuyorlardı. Hatta geçen gün trafik polisi kaldırıma park edilmiş diye ceza yazmıştı. Ağaç kökünden devrilmiş. Vay be. Bayağı ciddi şeyler olmuş. Evet arkadaşlar. Evimize geldik. Videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Abi bu ağaç kökten gitmiş ya. Bakar mısın? Koca ağaç kökten gitmiş ve kaldırıma yatmış. Ve burada her zaman bir araç park halinde oluyordu. İnşallah bugün değilmiştir yani. Bugün park halinde değilmiştir burada.